Elimin üstünden hopladı kaçtı.
Ya beyin var mı orada?
Yok yok.
Baba nereye gitmiş?
Dur bakayım inşallah nerede?
Ay ıslanırsa.
Sevgili seyirciler, şu anda yaklaşık 50 kilometredir devam eden bir kedi var. Ses duyuldu ama kedi olduğu şimdi anlaşıldı. Burada araya girmiş ve oradan bakıyor, çıkarmak için şimdi uğraşıyoruz. Burada nasıl çıkaracağız bilmiyoruz ama çok susamış.
Ama şeye girdi. Hayır sen girme oraya abi, sen yapamazsın. Sen yapamazsın bakma.
Uğur, suyu çeksene.
Bu var ya, bu çok hayvan sever bu.
Küçük bırakma sakın, öbür arabalara girer. Şöyle içeriye bırakalım.
Ordu'dan Sungurlu'ya geldiğimizde yaklaşık 350-400 kilometre Sungurlu'da dinlenme tesislerinde araçtan bir kedi sesi geldiğini gördük. Baktık sağına soluna ve bir kedi yavrusu olduğunu fark ettik. Nasıl çıkarız diye düşünürken köpek sesi verdik, korkar mı diye, tepki vermedi. Ondan sonra kedi sesine verince YouTube'dan bir kedi sesi verdik ve ona tepki verdi. Çıkmaya çalıştı, geri kaçtı. Yaklaşık bir saat falan uğraştık. Bir saatin sonunda arkadaşımız yakaladı, çıkardı ve hayata kavuşturdu. Bizim için de bir mutluluk oldu. Eğer arabanın içerisinde ölseydi çok üzülürdük. Bunun mutluluğuyla Ankara'ya doğru devam ediyoruz.
Ordu'dan gelen bir kedi başka bir arabayla Sungurlu tesislerinde bizim arabanın motoruna girmiş.